Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Forest'tayız. beşinci bölümdeyiz arkadaşlar ve Apollo var yanımızda. Apo?
Kanka.
Apo ne oldu lan sana?
<laughs> Ne oldu bana?
Oğlum yaşlanmışsın lan.
Kanka bana burada bakmıyorsun.
<laughs> Kanka gözlerin de görmüyor Apo.
<laughs>
İyi, senden daha fazla yemek yersem göremeyeceksin.
Oo.
Bu iyi bir şey aslında. Kanka bıyıklar, memur mu oldun oğlum?
Tamam.
Ne oldu?
Kanka.
Sabit bir işe mi girdin?
Kanka.
Adada ne yaptın?
Tıraş bıçağı bulamadım <laughs> kanka.
<laughs> Arkadaşlar bu bölümde yerlileri yok ettik. Ee, bir de baksanıza.
Bayağı mücadele ettik ama ya.
Evet evet, her yeri baksana ya. Alevler malevler koymuşuz. Ee, yine açız ama bak. Apo hiç yemek atmıyor arkadaşlar ya.
Kanka benim karnım full.
Sonra açım diyor.
Sana bir atayım buraya.
<laughs> Arkadaşlar şimdiden şöyle like'lara bir abone olabilir miyiz? Ve bizi takip etmiyorsanız takip etmeyi unutmayın.
beş bin.
beş bin mi? beş bin like geliyor peki.
Oo.
Hadi bakalım. Şu an yükleniyor beş bin like.
Parla kanka.
Geldi şu an. <laughs> Arkadaşlar beş bin bir olmasın. Evet arkadaşlar şimdi şöyle bir kanka şundan yapalım mı ya bir adet daha? Hem hızlı çıkarız ya.
Neyden kanka?
Yukarıya doğru hızlı çıkarız, hızlı ineriz ya.
Evet evet onu bir şey yapsana, çok güzel olur ya.
Aynen. Bir halata ihtiyacımız var arkadaşlar. Çünkü bu, bugün bayağı bir işimiz var. Ee, şöyle kanka hemen bakıyorum. Özel yapı. Heh. Serbest duran ip hattı. Şöyle.
Oh.
Ee, ilk çıkış noktası.
Çubuk lazımsa burada çubuklar var bayağı kanka. Bizim biliyorsun depomuz var. Çubuk deposu.
Aynen. Şöyle şuraya koyduk. Değil mi? Tamam. Heh. Şöyle şuraya götüreyim. Kanka ben doğru mu götürüyorum acaba bilmiyorum ama. Hani e, oradan buraya mı gelecek, buradan oraya mı <laughs> gidecek?
Yapma, yanarız. <laughs> İlkin nasıl yaptıysan tam tersi olacak kanka.
Kanka bilmiyorum işte ya. Bakayım. Sağ tık mı sol tık mı hangisi? Sağ tık deneyeceğim. Kanka hazır mısın? Aa yok tamam pardon ya. Tekrardan dur. Getirmem lazım.
Bütün çubuklar bitti kanka. Üstünde çubuk kaldı mı? Bir araba daha yaptım.
Çubuk mu?
Ben ben oduna gidiyorum Ersin.
Tamam. Okey bro. Şunu koyduk arkadaşlar. Deneyeceğim şansımı, olursa böyle. Ee, oradan gelmesi lazım ya. Çünkü zaten yukarıdan aşağı doğru iniyoruz. Onda sorun yok.
Yaparsın sen mimari iki.
Hop. Tamam. Tamam herhalde. Evet. Halatlar. beş tane halat. Aa! Halat eksik.
Nasıl? Halat mı eksik? Bende var, geliyorum.
Evet. Bir de kanka ee, oduna ihtiyacımız var biraz.
Yık. Şöyle bir ağaç, bir kütüğe ihtiyacımız var arkadaşlar. üç beş kütüğe. En azından işlerimizi hızlı yapalım diye bunu yapmamız gerekiyor. Hızlıca şöyle vur. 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 Enerjim yerinde. Yemeğim birazcık hani tam karnım dolmadı ama yapacağız.
Ya.
Arkadaşlar en son ok yay hazırdı da.
Kanka
Lan yaratık gelmedi değil mi?
on oduna bu arada oluyor. Ne?
Ha, yaratık gelmedi değil mi?
Yok yok ama.
Ha. Arkadaşlar bu arada yaratıklar öyle böyle var ya dövmüyor bizi abi. Size diyeyim yani.
<laughs>
Acilen çok sağlam alet edevatlara ihtiyacımız var. Tabii düşmanları uzak tutmak için arkadaşlar böyle yanan meşaleler yapacağız sabit böyle. Onlarla uzak tutacağız da.
Onlar bayağı işimize yarayacak. Evet evet.
Evet arkadaşlar bir tanesi var. Tek atıyor ya.
<laughs> Direkt suratına vuruyor böyle iptal.
Vallahi Apo'yu bitirdi ya direkt.
Kaç kere hem de ya. Bir kere de değil.
Biz biz eskiden bir ve dört atıyorduk bunlara. Şimdi güçlü olanları geldi.
<laughs>
Anlamadım.
Bize özel silah lazım bu arada arkadaşlar. Nereden ne yapabiliriz onları da yazarsanız yorumlarda.
Evet evet yani kanka bana bir M G lazım ya. M iki yüz kırk dokuz falan <laughs> lazım.
<laughs> Direkt para.
Bunlar normal ölmeyecek. Hadi tamam. Arkadaşlar bu bölüm e, harbiden hayatta kalmaya çalışacağız. Çünkü akşama doğru bu yerler geliyor.
Uf.
En sağlamları geliyor.
Oy.
Bizi bitirmeye oynayacaklar.
Ama bilmiyorlar ki biz onları bitireceğiz.
Aynen. Bir, aslında birkaç tane tuzak var aklımda kanka.
O tamam, bu bölüm onları yapalım. Ben şöyle senin şey için odun kesiyorum bayağı.
Aynen. Yerlilerden korunmak için arkadaşlar gerekli tuzakları yapacağım. Meşaleler falan. Onları bir yapayım diyorum. Yoksa bırakmıyorlar arkadaşlar. Hiçbir şeye ilerlememize izin vermiyorlar. Bizi çok engelliyorlar.
Çok kötü ya. Bu arada taktikleri yazın arkadaşlar yorumlara. Yorumları okuyoruz Ersin'le beraber.
Aynen aynen evet. Beraber ilerleyebiliriz bu şekilde. Hop hadi bakayım.
Dur bakayım.
Bayağı bir topladım kanka buradan.
Süpersin.
Sen e, ağaç kesmeye devam mı?
Evet, araba yanımda benim kanka. Bir fullleyeceğim arabayı, getiriyorum.
Tamam. Fazla mı ya?
Oduncu oldum.
Kanka fullledim ben burayı ha.
Oo helal. İyi, gelen giden yok maşallah. Güzel.
Aynen bir gelmesinler ya. Kanka vallahi bizi çok uğraştırdı ha bunlar.
Güzel güzel. Böyle sırf çalışalım ya.
Aha!
Ha.
Apo.
Ne oldu?
Yanlış yapmışım.
Neyi? Nasıl Ersin?
Ee, kanka bu her türlü galiba yokuş aşağı gidiyor. Evet. Kanka bunun olayı bu.
<laughs>
Ya mantıklı zaten yani. <laughs> Arkadaşlar ee, ben aşağıdan yukarı çıkacağım diye bir şey demiştim ama onu yanlışlıkla söyledim.
Tamam. Sen tuzaklar hazırlasana. Ne lazım? Onlara göre malzeme getireyim.
Biz Apo ile birlikte inelim diye yaptım. Zaten arkadaşlar bunun yukarı doğru çıkması bayağı teknolojik olurdu aşağıdan yukarı çıkması.
Kesinlikle. Yan yana yarışacağız kanka.
<laughs> Lan paramızı geri, ağaçları geri ver.
<laughs> Kanka,
Neyse şuraya.
tuzakları kur bu arada, ben arabayı doldurdum. Ne lazımsa ona göre getiririm hemen.
Ha. Tamam kanka. Ben şöyle e, çubuk falan yine lazım olacak. Ben çubukları falan topluyorum biraz.
Evet.
Heh.
Deposunu bitirdik ya.
Tamam, aşağıda böyle lazım olur bize. Ufak çubukları da topluyorum.
Oraya bu arada bak kanka odunları koyacağımız depo da yaptık. Hani hızlıdan şey de yaparız.
Aynen arkadaşlar, şimdi depoyu dolduracağım bakın.
İki depo, iki araba zararımız var şu an.
Hmm. <laughs> Kanka aşağı kayarak gidiyorum ama kayarak gidebiliyoruz arkadaşlar.
Gitti gitti.
Hala çok iyiyiz. Evet dolduruyor.
Süpersin.
Bakın bakın şöyle. Hop dizdim. Dizdim. Tekrar gidip hemen getiriyorum. Arkadaşlar acıktım yine.
Bugün yine acıkıyoruz. Bu arada kanka şöyle getirdim bak.
Hiç doymadım.
Odunları depoya atacağım.
Ne kanka? Ha.
Getirdim odunları burada yandaki depoya koyacağım.
Oo tamam. Geliyorum kanka ben de şu ağacı bir keseyim. Hop.
Bak bu depodan aslında yapabiliriz bol bol.
Hadi. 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 Açayım ya arkadaşlar. Tam sağlam vuramıyoruz bu ağaca. Tamamdır. Hop. Lan yuh, ağaç üstüme düştü.
Şimdi kanka bu yapıları... <laughs>
Oğlum bu kimsenin başına gelmemiştir ha. <laughs> Ya.
Kanki ne yapacaksak burayı yapalım.
Heh.
Hemen mesela odunları kullanalım bak. Burada depomuz var.
Aha geldiler ya. Ya kardeşim bir dakika bak. İşimizde gücümüzdeyiz. Yapmayın lütfen ya. Ayıp ediyorsunuz ha. Yani buranın yerlisi olmadık mı biz de be? Kanki bu arada bu beni öldürür.
Hı.
Ben kaçıyorum.
Gel gel.
Kanka yemek var mı? Yani bu canla ben hayatta kalamam.
Yemek atarız, atarız, atarız. Atıyorum buraya bir dakika.
Kanka acil yemek lazım.
Şöyle ateşi yakayım.
Çok kötü durumdayım. Ya arkadaşlar yemek yerimiz vardı, aldılar ya elimizden. Aha kanka yak yak yak, her yeri yak.
Yanmıyor bir dakika.
Geldi. Hain geldi. Arkadaşlar normalde daha iyisini yaparsak aslında bunları tamam.
Gel etleri atıyorum.
Kanka ben şu etrafı yakıyorum da evden bir uzak dursunlar. Evi yok etmeye çalışıyorlar çünkü. Ha bu hızlı yanmıyor herhalde.
Evet. Bana saldırıyor.
Kanka ateşi yakıyorum.
Gel buraya kardeşim. Artık eskisi gibi korkmuyorum.
<laughs> Akşam olunca göreceğiz Apo'yu. <laughs>
Tamam. Gelsin.
Heh.
Gel gel sırtı dönükken vur bir tane.
Tamam bu yanmıyor. Geliyorum.
Kanka yardım etmen lazım biliyorum. Helal.
Lan kime şekil yapılıyor? Ha? Ölmen lazım. Tamam.
Güzel. Buradan bir atıyorum.
Tamamdır. Tamam bu öldü herhalde.
Et de attım bak sana yanındaki ete.
Nereye? Buraya mı attı? Heh, yedim onu.
Hı.
Yedim onu, gömdüm onu.
Güzel.
Kanka oradan kemik almamız lazım.
Bunu da bir ölmemiş.
Girişe de attım sen.
Buraya koruyucu sen hangi ateş demiştin ondan yapalım kanka. Hemen buluştur gel.
Hemen yapalım. Şöyle yapayım.
Bak bir sürü odunumuz var, değerlendirelim çubuk odun.
Tamam kanka. Ayaklı ateş yapacağım.
Tamam.
Şöyle uzak dursun. Mesela dört bir yanına yapalım mı?
Yap kanka.
Kanka.
Tamam, bu hazır.
Yakalım.
Aynen.
Çok iyi.
Dört bir tarafını yaparsak bence tamamdır.
Onu bir sallayayım.
Arkadaşlar bir tane de buraya yapacağım. Ama yeter mi malzeme bilmiyorum. Kanki taşa ihtiyacım var. Aa taş.
Tamam.
Ben direkt burada. <laughs> Tamam.
Yak onu kanki.
Güzel. Bu da okey. Bir tane de şuraya kuracağım o zaman. Onu da yakalım.
Tamam. Şunu ben fulluyorum.
Arkadaşlar bizi yok edecekler çünkü. Hani Apo'da görürsünüz. Kanki.
Ersin ne oldu? Lan eve ne oldu kanka? <laughs> Ersin.
Kanka dedim ya martılar üzerimize oynuyor.
Ersin evi başımıza yıktın. Ne yaptın lan, itiraf et.
Kanka martı gagasıyla yıktı ya.
Ya ne yaptın kanka? Bir itiraf eder misin? Ben şu an videoda göremiyorum.
Kanka var ya bir şey diyeyim mi? Bak arkadaşlar şimdi diyeceksiniz ki sen evi yıktın, ben evi yıkmadım aslında. Şöyle bir durum var. Ee, dün kanka dünden beri biliyorsun e, yerliler evimizi yıkmaya çalışıyor.
Söyle söyle. Ya kanka ya, evi şu an sen yıktın. Ne yaptın?
Ama kanka bir tane martıya vurdum.
Bana bir söyle kanka.
Oradan eve çarptı. Bak bir tane, sadece bir tane kanka.
Ah be kanka.
Ya bir tane ya.
Arkadaşlar düşmana gerek yok ki.
Dur dur bekle kanka. Daha güzelini yapacağız zaten arkadaşlar.
Yapıyorum ev.
Bu küçük bir evde. Daha iyisini yapacağız ama nereye yapsak diye düşünüyorum. Ne, sana nereye diyorsun? Burası, buraya devam mı? Burası güzel mi?
Buraya devam çünkü depomuz hep burada. Etrafı bir saralım.
Tamam. Arkadaşlar evimizi yapalım o zaman tekrardan.
Arkadaşlar evi başımıza yıktı Ersin ya.
Ya nasıl olabilir ya? Kanka ee, küçük ev seksen iki tane mi?
Tamam burada bayağı var odun. Yap hemen kullanalım bu odunları kanka.
Tamam. Böyle koyalım o zaman. Biraz daha farklı bir görüntü. Ya da kanka evi bakayım nereye koyabiliriz ya? Burada malzeme... Aa kanka gelsene şurada mı takılsak acaba?
Tam şuraya koy. Koy hemen.
Ne diyorsun?
Olur olur. Koy buraya. Burası bizim çatışma alanımız.
Bilemedim ya. Ya da hangisi o? Bir koyacağız da bilemedim şimdi.
<laughs> Kanka şu sola da koyabilirsin.
Kanka nasıl bir şey yapsak acaba?
Koy buraya, fark etmez, çok şey yapmayalım.
Ha. Tamam yine böyle.
Aynen.
Tam böyle miydi acaba bizim ev? Evet bu, bu şekildeydi. Koydum.
Tamam hadi şurada odunlar var.
Tamam.
Arkadaşlar evi baştan inşa ediyoruz çünkü Ersin'in evi başımıza yıktı.
<laughs> Ya saçmalığa bak ya. Arkadaşlar yerliler yıktı. Dünden beri vuruyor, kafa atıyor.
Ya boşversene Ersin. Ne yaptın merak ediyorum.
Arkadaşlar gerçekten kanka vallahi kafa atıyorlardı ya.
Videoyu direkt ben izleyeceğim. Şimdi
Nasıl? Bitirebildin mi?
çok iyi.
Aha.
<laughs> Kanki ama ama haksız mıyım?
<laughs>
Yerliler nasıl kafa atıyordu?
Ya arkadaşlar bir evi başımıza yıkmadığı vardı. Ersin acıktı diye evi başıma yıktı ya.
Bir şey diyeceğim.
Böyle bir şey var mı?
Zaten arkadaşlar ee,
Ama dedim ki bir saniye odun deposu yapalım. Hani kullanırız, bir şeyler buluruz filan. Gerek yok ki, bütün hepsini zarar ettik yani.
arkadaşlar bir kez yaptılar bu arada, yıktılar. Biz bir geri aldık kaydı. Hani dedik ki tekrardan önceye dönelim.
<laughs> Ersin.
Ee, öyle kurtardık evi ama gerçekten bayağı hasar vermişler demek ki kanka. O da nasıl hasarı nasıl düzeltebiliriz onu bilmiyordum.
Evet, evet.
Hani var mı öyle bir şeyde? Tekrardan hasarı düzeltme, iyileştirme.
Allah ben topluyorum. Şu an full odun topluyorum. Arabayı iki üç tur getirmemiz lazım.
Aynen kesinlikle ya.
Ersin geliyorlar.
Geliyorlar mı? Arkadaşlar işte bak başımızın belaları gelmeye başladı.
Tek atıyor. Ay. Kanka gel gel, sırt sırta savaşmamız lazım.
Hava çok güzel. Ah bir dakika. Geldim kanka. Ah ışıklı. Oo kardeşim hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Oo.
Kanka meşaleler yanıyor mu?
Ateş. Yakıyorum.
Yakalım kanka, bunlar bir uzak dursun.
Evet, evet. Bak bunu koydum. Kuru kafayı gördün mü özel? Ne oldu lan?
Kanka valla bunlar bak gelişiyor ha.
Ben ateşleri yakıyorum. Allah Allah Allah.
Kanka.
Aa bak gittiler.
Kanka bunlar bundan korkuyor işte bak. Oo var ya ama güzel yaptık ha.
Çok çok. Kardeşim bir dur, evimizi yapalım.
Kanka. Son üç tane daha lazım.
Kanka bak buna bir, birlikte dalalım, bu güçlü Ersin.
Tamam bence gelemez. Şu an kaçması lazım bizden. Yaktık ya meşaleleri. Bak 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 gelemiyor. Gelsene.
Oğlum dur çağırma.
Gelemiyorlar gelemiyorlar. Harlayayım mı şunu bir harlayayım da ha.
Ersin geliyor bak.
Oh!
Saldırıyor sana.
Bana vurdu.
Makas aldı senden <laughs> kanka. Ev oldu mu bu arada?
Bak bak. Yakınca yakınca kaçıyor kanka.
Evimiz bitti. Son iki tane. Bundan bir tane daha kuralım ya.
Lan lan!
Aa, Ersin!
Lan!
<laughs>
Apo ne yapıyor oğlum bunlar?
Oğlum ultiyi açtılar. Şuna birlikte dalarız ya.
Ulan ulan ateşten falan korkmuyor bunlar.
Ölüyorum. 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 Geri kaçtım. Kayalığa geldim kanka. Dikkat et dalmasın Ersin.
Allah. Daldı bana.
Tamam.
Ulan lan evin içine girdi.
Yemek de yemedik bu ne?
Ulan daha biz girmedik eve.
<laughs>
Kanki. Neyse ev bitmedi. Yıkamazlar evi.
Tamam.
Ya var ya sizi bitireceğim bir dakika. Gel lan buraya. Arkadaşlar Allah.
Kanka geldi bak, yanında geldi. Oyalanma kanka.
Arkası dönükken vurma.
Kanka kaç. Kaç kaç kaç.
Kafayla vur.
Ölüyorum lan. Apo kaç, Apo kaç.
Tamam.
Bu yüzüyor mu bir de, ne yapıyor ya? Lan çık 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 çık. Ay arkadaşlar. Ulan hiç mi ilaç falan yok? Soda içtik. Tamam.
Açlıktan ölüyoruz.
Su içtim. Oo! Harekete bak. Sabit dur. Hadi bakayım. Ne oldu? Ha? Ha?
Kanka.
Gel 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 gel.
Nereye gidiyorsun? Kafana vur.
Kime şekil yapıyorsunuz lan?
Kanka su.
Ha? Kime şekil yapıyorsunuz? Headshot.
Kime şekil yap? Aa!
<laughs> Kanka lan.
Ölüyorum. Ersin E'ye bas, E'ye bas, öldüm.
Lan neredesin?
Kurtar beni.
Apo.
Yanındayım abiciğim. <laughs> Hayır ya.
Yukarı çıkman lazım Apo. Bu suda şey yapamıyorum.
Öldüm. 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 <laughs>
Ya Apo sen çok gider. <laughs>
Ne yapayım kanka orada okla öldüremezsin ki.
Neyse gel çantanı al.
<laughs> Alayım alayım.
Öldü lan. Oğlum sen onu dedin, adam öldü lan. Apo.
Vallahi.
Vallahi ya.
<laughs> O iyi oldu kanka, buradan bayağı şey topladım.
Ah.
Bulduk.
Kanka bu bir şeyler yapıyorlar bunlara yine bak. Neyse gidip bakacağım ne yapıyorlar. Kardeşim bak, arkadaşınızı yakıyorum. Hani canlı canlı da görün. O yüzden bulaşmayın artık bize. Bak seni. Neyse. İndirmeyeceğim şimdi.
Bunların evini ben de gelirken bunların evini yıkıyorum. Masa sandalye yapmışlar böyle değişik değişik.
Gel buraya gel. Gel bak kanka, bizim evin yakınında takılıyor, ben vuramıyorum. Bak biliyor ha. Eve vuracağım şimdi, biliyor. Eve vuracağımı.
<laughs> Hemen geliyorum kanki.
Kanka iki tane odunumuz kaldı ha.
Tamam. Ben gelirken getiririm.
Ya bu ne hareketler böyle ha? Ha? Beni mi şaşırtıyorsun?
Abi burada niye geliyorsun ki? Bana burada niye geliyorsun? Ersin'in yanında saldır ya.
Allah! Apo!
Kanka gelemiyorum. Burada bana saldırıyor bu. Sen yıktın sen yap kanka.
Kanka.
Son ikiyi sana bıraktım.
Hadi bakayım, hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Hate attım. Hate attım kanka.
<laughs>
Tamamdır. Ee, aa uyuyabiliyoruz. Neyse şimdi uyumaya gerek yok. Bakayım.
Şimdi buraya bir şeyler kurdu da kanka.
Ee,
Odunları yine ben keseyim.
bu ne? Aa benim çantam. Tamamdır.
Hani set met farklı bir şey yapalım.
Bir tane de şey e, şunlar için tuzak yapalım ya.
Dolmuş. Yap işte, ne lazımsa getirelim kanka.
Tamam. Kanki bak.
Ben
Ee, depo, özel yapı. Özel yapıda mıydı? Yo. Dekorasyon ne? Heh, tuzak. Molotoflu tel tuzağı. Molotofumuz yok galiba.
Mutlu yıllar tuzağı var. Yaparız gibime geliyor ama.
Tamam.
Aa, savunma duvarları. Bunun için de halata falan ihtiyacımız var. Bunlar giremez içeri biliyor musun? Ama kanki.
Evet evet.
Aa, duvar savunması yapabiliriz. Tamam. Ee, duvar savunması yapabiliriz kanka. Şöyle.
Şöyle bırak.
Mesela nereye yapalım?
Bak. Şurayı biraz uzatıyorum bak şu an kanka. Görüyor musun? Şurayı kapatacağım şöyle.
Kanka.
Bak gördün mü? Çit yaptım Ersin.
E, duvarı nereye koyuyoruz?
Bak şu an benim ekranımı görüyor musun bak kanka? Buradan kapatıyorum şu an etrafı.
Bakayım bir. Ha, gördüm gördüm. Oha lan bu biter mi?
Yapacak bir şey yok kanka. Savunma.
Aa tamam o zaman bir dakika. Bekle bir.
Ben odunları kesiyorum. Sen şey yap istiyorsan. Bunu nizami bir şekilde sağ solda etra- evin etrafını çevir.
Tamam. Ee, savunma çubukları var bir de. Bunu da evin önüne falan koyarız. Çünkü duvara da vuracaklar biliyorsun değil mi?
Evet evet. Ama duvar oyalar işte en azından onları.
Ölümcül tuzak. Kanka mutlu yıllar tuzağı var. Mutlu yıllar tuzağı.
Yap kanka hepsini.
Şuraya bir tane koyayım. Duvardan hemen sonra. Şöyle. Biraz daha şöyle tut. Heh. Şuraya arkadaşlar bir tane tuzak ekledim. Hainlerin yerine.
Kardeşim ne istiyordun şimdi? Odunları getiriyorum.
Kanka üç tane kalas gerekiyor. üç adet.
Alas.
Ee, şeyler var ya ya. Aa, yaratık geldi. Lan bekle, tuzağın hazır değil. Kanka sağlam olan geldi ha.
Harbi mi?
Aynen.
Sen bu arada ha tuzağı buraya kurmuşsun.
Aynen girişte yakalansın diye.
Tamam.
Lan bir dur.
Gel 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 geri gel. Şunları bir tamamlayalım.
Arkadaşlar enerjimi fullemezsem bu beni bitirir. Bu çok fena vuruyor. Ben bununla fight'a girdim. Girmez olaydım. Ama biraz...
Kanka çubukları bu arada kurdum. Odun eksik.
Hayır.
Gel tuzağı yapalım.
Ulan. Lan bir dakika dur. Kanka şuna bir tuzak ayarlayabilir miyiz ya şu kardeşimize? Tamam. Ee, şey kaldı.
Ne eksik?
Ağaç kaldı. Ağaç kaldı. Bak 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 geliyor.
Kaç tane?
Kanka üç tane bak şimdi. Tuzağı bir yakalayalım şunu ya.
Abi tek atacak bu Ersin. Bunu beraber dalarız gel gel.
Şu yapıyı yapalım. Öldü o zaten.
Öl öldürme beni.
Hiç dalma ona, gel. Yapıyı bitirelim zaten ölecek o.
Saldırıyor ki.
Kanka kaçarak bir uzaklaşsana ondan.
Deniyorum.
Heh, o, benim odunlar burada. Bir tane burada var. Kanka bir tane kaldı. Var mı elinde?
Yok yok. Geliyorum.
Kanka kaç. Kaç aşağı doğru. Kanka içecek içersen hızlı gidersin.
Tamam.
Kanki bir tane ihtiyacımız var. Apo.
Havada vurdu lan bana. Oha.
Apo bir adet bir adet ihtiyacımız kaldı kanka.
Burada odun var bak. Aşağıda araba var kanka.
Heh git. Getirsene bir. Yani getiremiyor mu?
Bak burada hemen.
Tamam bir tane vurdum. Allah.
Tamam. Aldım aldım. Gel açıyorum.
Kaçıyorum. Tamam koy kanka.
Ersin açıyorum.
Koy koy. Gel lan buraya.
Hadi bakayım tuzak.
Bir dakika şöyle gelsin.
Ne oldu?
Gel gel. Getirsen onu. Getir getir. Gel buraya gel buraya. Gel lan buraya.
Na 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 na.
Ulan yakalanmadı.
Aa. Hayır. Zarar ettik. Ne oldu?
Bir taneyi açıyorum. Bir taneyi açıyorum tekrardan.
Üzüldü lan bu.
Kanki.
Aç aç.
Heh, gel. Şş, gel lan, üzüldün mü gel.
Na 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 na.
Aa yaralamış. Tamam bir daha yaraladı.
Aha. Çok güzel, bir daha aç kanka.
Bir daha açıyorum bir dakika. Seni lan böyle öldüreceğim ben. Bununla çünkü fight'a girilmiyor. Gel hadi gel. Allah! Ulan ben yakalandım.
Ersin kendine
Kanka açıyorum.
açamıyorum.
Açıyorum açıyorum ben. Açtım. Gel hadi gel. Aa yakalanmadı. Hain zıpladı üstünden. Gel. Gel hadi. Aa yakalandı tekrar. <laughs>
Süpersin kanka. Ben de surları çekmeye başladım bu arada.
Odunum kalmadı. Bir dakika şuradan bir odun alıyorum. Arkadaşlar onu tuzakla öldüreceğim. Gel lan buraya gel. Gel. Allah. Apo! Apo uyandır beni, düştüm.
Kanka.
Apo düştüm.
Gel. Hayır hayır. Dur.
Kanka yemesin beni.
Yetişiyorum.
Yemesin beni. Apo.
Dur dur, bana saldırıyor.
Adamsın.
Sen Ersin'e mi vurdun?
Lan ya tuzakla öldürecektik kanka, öldürdün mü? <laughs> Neyse bunu taşıyalım hemen.
<laughs> Kanka bir canını bırakmış tuzak var ya, çok iyi bu arada.
Kanki hiç canım kalmamış, hain ya. Ee, harlıyorum, şu kemikleri de toplayacağım. Kafatası için de kanka bir yer yaparız. Lan yine mi geldi bunlar ya? Sesi geldi bir tanesinin.
<laughs> Çok... Ben yanıyorum.
Ha sen mi yandın?
<laughs> Yanıyorum açlıkta.
<laughs> Arkadaşlar açlıktan ölüyor Apo galiba ya. Aa bir tane mi var?
Nedir ya Ersin, bak sürekli ben çalışıyorum. Sen orada tuzakla dalga geçiyorsun.
Ya kardeşim. Ah be Apo. Şurada bakayım neler var.
Hadi kanki enerji fullken şu odunları acil yapmamız lazım.
Aynen. Evet odunları yapacağız arkadaşlar.
Ben arabamı aldım.
Çitleri öreceğiz ama ilk tuzağımız bence başarılı. Güzeldi. Ee, devamında farklı tuzaklar da yapacağız arkadaşlar. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Bu bölümlük bu kadar olsun arkadaşlar. Bir sonraki bölümde de iyice burayı bitirmeye çalışacağız Apo'yla arkadaşlar. Seri hem Apo'da hem de bende devam ediyor arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar.
Eksik bölümleri orada görürsünüz zaten. Bu videoluk bu kadardı. Umarım like'lar atılmıştır ve kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İnşallah bakalım otuz bine doğru adım adım ilerliyoruz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.